Biz hırsızlıktan yargılanmadık. Biz devleti soymadan yargılanmadık. Biz tüyü bitmedik yetimin hakkını almadan yargılanmadık. Biz bu ülke için yargılandık. Bu bayrak için yargılandık. Bu din için yargılandık. Bu devlet için yargılandık. Bu da bizim şeref madalyamızdır. Ülkücüleri bezdirme hedefi vardır. Darbe hukuku vardır. Bu darbe hukukunun başına getirilen insan da Nurettin Soyer'dir. Ülkücüleri kesinlikle emniyete göndermemiştir. Ülkücülere işkence yapmayı marifet bilen, kendine görev sayan, işkenceden rahmeti rahmana kavuşan arkadaşlarımız vardır. Nurettin Soyer'in kollarında can vermişlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi kriterlerine göre Nurettin Soyer Türkiye'nin en büyük hukukçusudur. Bize göre Türkiye'de gelmiş geçmiş en büyük işkencecidir. En büyük işkencecidir. En büyük İslam düşmanıdır. En büyük Türk düşmanıdır. En büyük Türk milliyetçilerinin düşmanıdır. Şunu herkes bilsin. Kimin banka soyup geldiğini, kimin kız kaçırmadan geldiğini, kimin eşkıyalıktan gelip ülkücülerin koğuşuna düştüğünü, ondan yargılandığını, cürümünü, suçunu biliyoruz. Bize kimse ülkü devliği yapmaya kalkmasın. Biz herkesin cemaat-ı evvelini biliyoruz. Herkes kendi çapı kadar konuşacak. Yaptığı iş kadar konuşacak. Bu hareketin mensuplarına da, geçmişine de, bugününe de sahip çıkan bir kişi vardır. O da Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanı liderimiz Devlet Bahçeli'dir. Ülkücü şehitleri unutmamıştır. Taş medreseleri unutmamıştır. Biz bugün küllerimizden doğduk. Türkiye'nin de Türk dünyasının da istikbali Türk milliyetçileri, Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkücülerdir.